Keşke maalesef demeseydik ama maalesef gençliğimiz elden gidiyor. Nasıl ki bir balık sudan çıktığı zaman, elimize aldığımız zaman elimizden kayıyorsa şu an gençliğimiz gidiyor. Nice gençler var annesini babasını yani hem döven hem söven. Nice gençlerimiz var.
Maalesef.
Nice gençlerimiz var şu an sokaklarda yaşayan. Nice gençlerimiz var. Aslında büyüklere bir çağrımız mı olsun? Yani artık bizim elimizde ne geliyorsa bilmiyoruz da gençlerimiz gidiyor. Bunlara bir fırsat mı? Herhangi ellerinden tutmak lazım yani. Bir artık ne veriyorsak vermemiz lazım. Çünkü bizim özellikle tabii ki bazen ben görüyorum, bakıyorum ki camide öyle yatmış. Tabii ki biliyoruz içmiş yani.
Aynen.
Alıyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz ama buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çünkü temeli de yok. Yani aslında anne babadan bitiyor iş.
Sahiplenmek lazım diyorsunuz.
Yani Sahiplenmek.